Tekrar merhaba efendim. Vav T V'de Hayata Dokunmak programındasınız. Ben Rukiye Karaköse. Kıymetli konuklarım Profesör Doktor Alev Erkilet, e, sosyolog olarak biliyorsunuz ülkemizin kıymetli hocalarından ve psikiyatr Doktor Mustafa Ulusoy, varoluşçu çalışan, özellikle çok güzel kitaplarıyla bize yıllardır ışık tutan kıymetli bir hocamızdır. E, biz ilk yarıda bir kısım konuları konuştuk. Tam da yalnızlığa gelip minik bir virgül koymuştuk. Değerli hocam, hem dedik ki çok fazla bağlantıdayız bu e, teknoloji sayesinde ama hem de çok yalnızlaşıyoruz. Yalnızlaştığımızın e, göstergeleri de bağımlılıkların her manada bu kadar çok artmış olması. Belli ki bir şeylerden kaçıyoruz, bir şeyler bize yetmiyor. Biz hayatın getirdiği, özellikle de modern hayatın daha da fazla getirdiği bu izolasyon ve yalnızlık hissiyle nasıl başa çıkabiliriz, çıkabilir miyiz?
İnsani ilişkileri önemseyerek, yani birebir ilişki, bir başkası insan, bir kendimizi bir başkasına açabilmek çok kıymetli bir şey. Bizim dünyamızda neler olup bittiğini, bir başkası dünyasının, bir başka insanın dünyasında neler olup bittiğini anlayabilmek, tanıyabilmek, bir insanı tanımak, ondaki iyilikleri görmek, merhameti görmek, şefkati görmek, o insanın bir hayrını görmek, o insanın güvenilir bir insan olduğunu, zor zamanlarda yanında olabileceği duygusunu hissetme. Bu yalnızlık duygusu için gerekli olan haller. Yalnızlık duygusu hiçbir şekilde yatışmaz benim kanaatime göre. Limit vardır matematikte. Limit bir eşittir sıfır virgül dokuz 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 sonsuza kadar dokuz olur bir olur. Yalnızlık duygusunun ben cennette yatışacağını düşünüyorum. Çünkü bu dünyada, bu dünya gölgeli, bu dünya perdeli bir e, yer olduğu için bizimle kendimiz arasında perdeler var. Bizimle yaratıcımız arasında yetmiş bin perde var. Bizimle hakikat arasında perdeler var. Hakeza insan ilişkilerinde de aramızda perdeler var. Mesela bu perdelerden bir tanesi nedir? Bir insanla çok samimi ilişki kurmak istiyorsunuz ve kendinizi ona anlatmak istiyorsunuz. Zor bir iş. Şundan zor. Teknik anlamda zorluklar var. Şimdi ben içimdeki yaşadığım şeyleri aktarmak istiyorum. Bunu ne kadarını kelimelere dökebiliyorum? Şimdi kelimelere döküldüğü zaman bir azaldı hakikat. Sonra karşımdaki insan benim ağzımdan çıkanı duydu ve beyninde proses etti onu. Ne kadarını proses edebildi? Ne kadarını anlayabildi? Yani hakikat kendi içimizde yaşadığımız, kendi hakikatimiz, kendi sözümüzle, kelamla karşıdakine aktarıldığı zaman hakikat bir azalıyor, bir filtrelemeye tabi tutuluyor. Bu, dolayısıyla bu e, Tam anlaşılmayı, anlamayı engelleyen bir unsur. Ama buna rağmen bütün bu eksik, bu filtreleme, bu eksiklik cennette olmayacak.
Hmm.
İşte o yüzden Kur'an'da ayetlerde çok sık karşılıklı otururlar. Dünyadaki olayları birbirine aktarırlar, konuşurlar.
Hmm.
Bana ilginç gelir. Ne gerek var? Yani biz konuşmuşuz, oturmuşuz. Alev hocamla bir de şimdi cennette ne oturacağız da konuşacağız ne? <laughs> İşte hakikat orada, o hakiki konuşma, hakiki karşılıklılık orada e, zuhur edecek.
Hmm.
Buradaki o eksik olan, sevdiklerimizdeki o muhabbetimizi düşünelim. Burada eksik kalan, olan unsurlar, orada o perdeler kalkacağı için oranın bir muhabbetini düşünemiyorum artık. Yani gölgeler ve perdeler kalkacağı için.
Hmm. Evet.
Ama şey var değil mi hocam? Belki ona da biraz açıklık getirseniz. Ee, aslında bu dünyada da ona erişebilmek için belki sistemli bir yalnız kalma deneyimine ve eylemine ihtiyacımız var. Çünkü insanlar çok fazla araya girebiliyor.
Evet.
Yani dünya gailesinin bir parçası olarak e, ne bileyim meslek, meslektaşlarımız, sevdiklerimiz, ailelerimiz, hani bir anlamda Allah'la aramızdalar da. Dolayısıyla belki o bilinçli, sistemli, hani sizin mesleki açıdan da ben şahsen çok merak ediyorum hani ona nasıl baktığınızı. Bir kendimizi çekip e, hakikaten Rabbimizle bir e,
Bağ kurmak, bağlanmak, bu bağlılığı hissetmek.
bağlanıp, evet, evet. Sonra tekrar dönmemiz gerekmiyor mu aslında?
Bu kesinlikle yani yüzde yüz modern insanın en eksik kaldığı yönlerden bir tanesi. Bu, bu yüzden işte bu Ramazanlarda ne deniyordu ona?
İtikaf.
İtikaf, yalnız kalma, insanın Rabbi
İtikaf.
Evet.
ile yalnız kalması. Bir gecenin bir vakti kalkmak, şöyle bir yaratıcıyla bir bağ kurmak.
Hı hı.
Evet.
Mesela dua da bir yalnız, yalnızlık halidir. Yani kendi başınıza açıyorsunuz elinizi, ondan sonra sizin yaratıcıdan ne istediğini kimse bilmiyor.
Tabii.
Ne kadar özel bir şey.
Hı hı.
Tabii.
Rabbim bana iman ver diyorsunuz.
Doğru.
İşte ya da bir başka bir isteğiniz var. Çok özel bir an, çok kıymetli bir an, çok yalnız bir an.
Bir derdi var.
Mahrem,
Evet.
Ee,
Değil mi?
mahrem bir an.
Uz, uzlete çekilmek, çile doldurmak gibi gelenekler de var.
mahrem bir an. Bugün insanlar bu evlilik problemlerinde çok sık gördüğümüz meselelerden bir tanesi şu. Özellikle erkeklerde ciddi problem olduğu kanaatindeyim. Kocam evde durmuyor. Duramıyor.
Hı.
Yani bir sohbeti bir de yalnız kalmayı bırakın, karısıyla bir sohbeti gerçekleştiremiyor.
Hmm.
O ona sabrı yok. Dışarıda ev içerisinde kapalı o alan ona boğuyor beni diyor. Kafelere gidiyor arkadaşlarıyla, ne konuşuyorsunuz diyorum. Havadan, sudan, hava civa şeyler yani ve bu kalbi de doyurmuyor. Bir orada bir tefekkürü dayalı, derinlikli, varoluşa ait bir sohbet de yok.
Doyum yok.
Dolayısıyla burada
O kaçış işte aslında. O
evet yani
Evet.
kaçıp sığınılacak bir yer.
Evet.
şimdi bu biraz imani bir mesele aynı zamanda. Yani imanla kendine bakamayınca insan anlamsız, değersiz, ne işe yaradığını bilemediği bir yığıntı gibi geliyor kendi varoluşu.
Evet.
Bu ızdırap verici bir şey insan için. Bu ızdıraptan kurtulmak için oyalanması, oyalanmak lazım.
Oyalanıp unutmak herhalde, değil mi?
Oyalanması için de insanlar bugün kafeler tıklım tıklım dolu.
Evet, evet, evet,
Evet.
Bu bir kaçıştır.
evet, evet, evet.
Yani bu biz zannediyoruz ki orada çok derin tefekkürlü şeyler. Hayır. Sen ne yaptın, ben ne yaptım? İşte herkes böyle derdini kusuyor, gidiyor. Dinlemek üzerine kurulu bir ilişki. Değer vermek üzerine, merhamet üzerine kurulu bir ilişki de yok.
Çok doğru.
Herkes kendi içindekini tık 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 anlatıyor. Vakit, vakit geçti. Ondan sonra kahveler içildi. Herkes dağılıyor, evine gidiyor.
Çünkü yalnızlık çok ürkütüyor bizi.
Bir de
Onu unutmak için kalabalıklara karışıyoruz.
Yani en başta, çok özür dilerim.
doğru ama o, buyurun lütfen.
En başta dediğimiz gibi hani insanlar kendilerine tahammül edecek durumda değil. Çünkü insan kendisi için, kendi varlığı, kendisi için sonsuz değerli bir varlık olarak yaşantılanamıyor. Hmm. Bunun için in, önce insan benim yaratıcı benden ne istiyor? Ne istiyorsun Allah'ım ya bana söyle. Yaratıcı mer sonsuz merhametiyle bunu insanı cevapsız bırakmıyor. O söyleyecek ve oraya ortaya gerçekten sonsuz bir değer, sonsuz bir güzellik e, çıkacak bu soruyu eğer biz e, çok samimi bir şekilde sorabilirsek.
Ama şey var sanki bir de o burada. Onu insanlar içine kaçarak değerlendirdiğimizde bile bir hayra vesile bir sohbetin parçası olarak o insanlarla birlikte olma durumunu değerlendirmek var.
Tabii.
Bir de çünkü oradan beslenebiliriz, oradan feyz alabiliriz, getirip onu ailemize paylaşabiliriz ve bu bizi yüceltecek bir şey.
Tabii. Paylaşabiliriz. Muhteşem bir şey.
Muhteşem bir şey.
Derinlikli bir konuşma.
Ama biz onu daha çok onu bile yapmayarak aslında tamamen tüketim.
Yok. Çok yüzeyde.
Hani öbür tüketim meselesi gibi hocam.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Hı hı.
Ee, yeni arabalar, yeni saç renklerini tüketirken insanı da tüketmek
Çok çok. İnsanı da tüketmek.
Evet.
Hı hı.
aslında.
Onu da böyle planlanacak. Evet, sosyalleşilecek bu hafta. Sosyalleştik. İşte şu özelliklere sahip bir mekanda şöyle bir vakit geçirdik, şunları tükettik, şu kadar saat kaldık.
Evet.
O dahi e, suni ve planlanmış bir tüketime dönüşebiliyor.
Ya bir sohbetin benim için şey kıstası şudur.
Tabii.
Orada yaratıcı ile ilgili bir mesele konuştuk mu konuşmadık mı? Hayatın anlamına dair, ahirete dair bir ayet, o bir hadis veya başka bir şey, bir tefekkürlü insanın varoluşunun anlamına, önemine dair bir derinlikte bir konuşma olmadıysa bu sohbette insanın ruhuna batıyor.
Hı hı.
Bir şekilde sohbet de olmuyor.
Belki sohbet de olmuyordur. Evet. Sanırım gerçek anlamıyla
Evet.
Kalp nurlanmıyor çünkü.
sohbette çünkü o var. Evet.
Kalp nurlanacak.
Bir,
Kalp ancak Allah'ın zikriyle. <laughs> Yani iki insanın muhabbetinde Allah'ın bir zikri olacak.
Eyvallah. Doğru.
Şöyle veya şu derece veya bu derece.
bir şekilde yaratılışa, varoluşa, hayatta bulduğumuz anlamlara dair hiçbir paylaşımımız yoksa bir yerde de vakit kaybı aslında ya da avunma diyelim.